27 yaşındaki Abdurrezzak Baysal 18 Ağustos'ta geçirdiği trafik kazası sonucu yaralandı ve özel bir hastaneye kaldırıldı Gaziantep'te. Yoğun bakımda kaldı. Tedavisi bitti. Ertesi gün hastaneden çıkacaktı. Gece yarısı bir hemşireyle tartıştı. Baysal'a sakinleşmesi için iğne yapıldı. Ama o iğne sadece ameliyata girecek hastalara uygulanıyordu. Genç adamın kalbi durdu. İşte o olayı belgeleyen korkunç ses kaydı.
Abime ait olmayan bir iğne yapılmış abime. Cinayete giriyor bu yani.
Entübe hastaların iğnesiydi bu. Bu iğne bu hastaya vurduğu zaman 5 dakika sonra kalbi duruyormuş dediler bize.
Bu itirafı yapan aynı hastanede çalışan bir başka hemşireydi. İddiaya göre entübe hastalara uygulanan ilaç 27 yaşındaki gence sakinleşmesi için bilerek verildi. İşte bu da o itirafın ses kaydı.
Bu başka bir hastanın başındaydı. Bak oradan alıp oğlana verdiler.
Bu nasıl kalp krizi olur? Hastanın bir şeysi yoktur. Sadece bir ayak kırıldı.
Burada ihmal yoktur. Burada kasten öldürme var.
Abdurrezzak Baysal 18 Ağustos'ta trafik kazası geçirdi. Özel bir hastanede tedavi altına alındı. Yoğun bakımdaki Abdurrezzak Baysal 10 gün süren tedavisinin ardından bilinci yerine geldi, yemek yemeye başladı. Ancak ne olduysa ondan sonra oldu.
O gece ben yanındaydım. Hemşire beni aradı yukarı aşağıdan yoğun bakımdan. Abiniz aç, acıkmış dedi, yemek getirin dedi. Ne istiyor dedim abim, kebap istiyor dedi. Acılı olsun dedi hatta. Hiçbir şeysi yoktu, konuşuyorduk yani.
İddia o ki o gece 27 yaşındaki gençle yoğun bakımdaki hemşire arasında tartışma çıktı. Sakinleşmesi için sadece ameliyat sırasında hastalara uygulanan kas gevşetici bir iğne yapıldı. Çok geçmedi, yapılan iğne sonrası Abdurrezzak Baysal'ın kalbi durdu.
Aileye Abdurrezzak Baysal'ın kalp krizinden öldüğü söylendi. Ancak gerçek aynı hastanede çalışan bir hemşirenin itiraf niteliğindeki ses kaydıyla ortaya çıktı. Hemşire yanlış ilaç uygulandığını ve Abdurrezzak Baysal'ın bu sebeple öldüğünü söyledi.
Bu başka bir hastanın başındaydı. Bak oradan alıp oğlana verdiler.
Karşıdaki hastanın iğnesini hasta sakinleşmesi için yaptım diyor.
Bile bile yapılmış bu iğne yani.
Hastayı kasten öldürmüşler yani bu insanlar.
Otopsi sonucunu bekleyen acılı aile hem o hemşireden hem de hastaneden şikayetçi oldu. İddiaların odağındaki özel hastane ise sessizliğini koruyor.
Kimse sessiz kalmasın. Bize yapılıyorsa bugün yarın size de yapılır.
Benim ciğerim yandı, başkasının yanmaz. Buna yemek getir.